Oo, rakip kompa bak. Sıkıntı büyük. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir kalan Yunara'mız vardı. Onu da aradan çıkartalım dedik. Karakter çok güzel değil mi bu arada? Harbi çok güzel yapmışlar ya. Bir de yeşil Malphite kostüme bak. Ağzı açık Malphite. Bir de buna bak. Aynı oyunda bu ikisi. Çok sıkıntı bir karakter. Şey de lazım ya böyle Lee Sin ama kadın Lee Sin böyle dövüşçü, yakın dövüş böyle şakşuk çevik böyle değişik şeyler yapsın. Riot yapın hemen. Bir yıl bitmeden çıksın o. Size 24.08.2026'ya kadar vakit veriyorum. Dediğim karakter çıkacak. O da jungle veya top olsun ama böyle şey kılıçlı mılıçlı Camille Fiora gibi değil, böyle bildiğin eliyle şunk şunk falan yapacak böyle, tamam mı? Hadi kolay gelsin ekip. Arkadaşlar Yunara top yapacağız. Yunara bittikten sonra aklımda ADC'leri jungle'da oynama fikri var. Veya çok beğendiklerimizi şöyle bir tekrar anma da var. Çünkü bazıları gerçekten saçma sapan güzeldi. Ben şimdi size söyleyeceğim. Mesela bak Ashe çok iyiydi. Aşırı iyiydi. Jinx 3. eşya olarak falan aldık ama çok güçlüydü. Auto flash'ı dost. Ona ben de atayım. <laughs> Rakip burada yine aşağı yatan taraf oldu. Bunu da alacağız. Bunun tüm zımbırtılarını almak lazım. Hoş geldin daya. Güzel. Başka beğendiğim Twitch çok güzel oldu mesela. Twitch oynayabiliriz arkadaşlar. O da fenasal iyiydi. Güzel hasar yemiş. Bu matchup aşırı sıkıntı bir matchup. Sebebini söyleyeceğim size. Karakter çok dangoz. Illaoi denilen karakter aşırı... Oo. Ayı sen kes bari ayı. Ne işin var burada? Daha 3.30'da bitmiyor mu sizin clear'ınız ya? 3 kamp alıp gelmiş. Gitsene diğer tarafı da dön ya. Aha. Aha. Hey, I'm coming man. Savaş. Slow yedin çocuk. Güzel bir skor. Emote da atalım da emote'un bok gibi kalmış yine bunlar arkadaşlar. Adamı kesiyorum böyle tilt edici, kudurtucu emote atamıyorum. Unutmuşum çünkü. Sağlık olsun mu arkadaşlar? 13'e 17 farmda koymuşuz. 3 farm falan fark etmez arkadaşlar yani o önemli. Şimdi bu kemik zırh denen şeyini bir almak lazım bunun. Alamadık daha. Bir düz vurabilir miyim? Çok canım çekti. İlla neden izin vermiyorsun ya? Çok bir şey istemiyorum. Bir tane düz vurup gidecektim. Ne atacak bana? Bunlar da gold veriyor. Alın ne bunlara?
Aldık kemik zırhı. Böyle de alabiliyorsunuz. İlla hedefe vurmanıza gerek yok. Şöyle bir W salsam. Bakın oradan minyon ölüyor. Ta oraya kadar gidiyor. Bunu da alalım. Illaoi'nin bu dokunaçları artık neyse. Yoksa problem olmuyor. Onları alacaksınız. Keyifler yerine gelecek ondan sonra zaten. Yapma. Al bakalım biraz daha dürtelim seni. Dojlarız. Çok güzel trade'ler. Burayı iyice şöyle slow yesin. Vuruyorum. Biraz daha iş uzasaydı skora gidebilirdik. Ayı gelmez değil mi? Ben hiç görüş koymuyorum ama. Ayı gelme.
Şaka şaka.
Ayı gelecek arkadaşlar. Çok kokusunu aldım ya. Bir görüş koyacağım şuraya. 6 olmak istiyorum şahsen. Ayı bottaymış benim game sense. Benim infolar. Yaşlanmışız be arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir wave daha alalım. Oradan bir düşünürüz ne yapacağımıza. Beni kesmek ister ve başarılı olabilir. Tabii ben başarılı olmasını istemiyorum. Hiç uzatmayacağım. Kaçacağım. Bir tane çivili almış. Niye almış o da bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Can falan da doldurmuyorum. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Tırpan lazım bana. Lane kolay geçiyor ya. Tırpanla gelebilirim. Hemen bir daha gidelim. Kaç? 1300. Bulunur. Bulunur. Bizim bot lane nasıl kazanıyor? Hayretler içerisindeyim. Zınk. W ile skoru aldık. Çok güzeldi burası. Yani late'de böyle kovalayacağız arkadaşlar rakipleri. Haberiniz olsun. Hemen buradan görüşü de hallediyorum. Late game çok keyifli olacak. Onu söyleyebilirim. Yunara da şöyle çalışıyor bu. Benim tahminim bu yönde. Erken oyunu daha zayıf yapacak. Ama late'i çok daha güçlü yapacak.
Salın krallar beni. Yani ne saçma sapan mevzular. İki flash yaktılar üstüme ya. Oo, böcekler mi gidiyor? İkisinde flash yok ki, buradan çıkışları olmayacak bunların. Baba olay yerine yakın. Ya. Olay yerine yakın olacağımı söylemiştim. Oy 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 oy. Güzel oldu burası. Eşya bitti. Gidip alacağım. Ben biraz barikat almak istiyorum. Bir tane de barikat alsam öyle gitsem olur bence. Çok iyi oldu burası ya. Triple olması daha daha iyi oldu yani. Kimse dızlamadı ya skorları. See you later man. Oo, diyemedi W mu? Kalayım ya. Kalayım yani. Şu an o kadar da acelem yok. Ultim zaten 50 saniye. Belki dönmeden bir şeyler yapabilirim. Ama Red Buff birazcık sıkıntı. Hemen çıkalım şu alandan. Daha fazla hasar yemeyelim. Okey. Bir daha base'e gideceğim. Sıkıntı büyük. Karakter çok tehlikeli ya. Şimdi hızlıca Yuntal mı yapsam Kraken? Ama bu mu diyeyim? Ama diyeyim bu diyeyim ya. Kraken'le çok güzel oluyor bunun etkileşimi. Şimdi İlla'yı biraz vurabilir miyim? Biraz patlattık. Açıkçası inanıp oynamasını isterim. Oğlum ne oluyor ultiye basınca bu çara? Çok iyi atak speed. Ejder gitmiş, tamam, bende kimse yok. Bir wave daha pushlar, barikatım alır, defolup giderim arkadaşlar. Ama iyi çalıştı he. Harbi iyi çalıştı yani, ben beğendim. Güzel. Büyük farmları da nasıl alıyorum ama gördünüz değil mi?
Bak çok iyisin ha.
Geceleri uyumadan özel oyun kuruyorum. Antrenman modu gibi. Giriyorum oraya. 50 tane büyük farm alıyorum, öyle uyuyorum.
Yapma ya. Ne?
Her gün. Öğrenmem lazım artık. Şaka şaka. Şaka. Lane'ini vurmaya çalışırsa farmlara bir daha bir dalabilirim.
Buranın sonu skor olmalı ya. Çok güzel oynadık be. Ben burada like isterim. Siz de atarsınız diye düşünüyorum. Burada like istenecek kadar iyi oynadık. Çok güzeldi burası. Burada yemeğe biraz mola veriyoruz. Uyuyorsak bir gözleri açıyoruz burada. Burada önemli bir şey olmuş burada. Gözleri açıyoruz. Like'ı bir atıp geri devam edebiliriz ne yapıyorsak. Hak ettik. Şimdi buradan kuleyi de almak istiyorum. Ha, ben bu deneysel Yunara işini beğendim. Oğlum. Burada artık ikinci like. Şaka, hayır sakın yapmayın. Like'ı geri çekiyor. Neler yapıyoruz ya? Abi. Hallet onu dostum. Helal sana. Helal sana. Kraken bitti. Siz biliyorsunuz değil mi? Ben ne yapacağımı şu an biliyorsunuz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz artık. Kaç yıl oldu ya. Hangisi diye düşünüyorum. Hangisi diye düşünüyorum şu an. Buff'lı şeyleri severim. Acil ayakkabı almalıyız. 1100 golda. Bunu da alınca da atiklik de alabilirim yani. Karşıda slow var çünkü. Volibear'ın E'si var. ZW'si, Lux E'si var. Triss W'su bile var. Ama attack speed de seviyoruz yani. Ne yapalım? Biz buraya erkenden gelmeyelim. Ben bir tier 2 almaya gideyim. Benim gücü fark etmesinler ki oyun biraz daha uzasın. Biraz daha uzasın. Ben size bir 1v5 şey yapabilirim. Penta atabilirim bu oyun. Fena önündeyiz dakikanın. Siz de istersiniz böyle bir şey zaten. O yüzden birazcık oyunu şey yapalım, uzatalım. Bu çar deliriyor ultiyi açınca. Kardeş bu ne hırsla? Özür dilerim savaş oyununda düşmanı indirdiğim için. Bayern Münih gibi. Zed nereye gitti? Bayern Münih Yunara.
Tak dön buraya. Dönmedi. Ya son dönmesini bekliyorum tabii tier 2 için. Güzel haber. 4'ü mü attık? 5'in peşindeyiz. 5 mi geldi? 6. Bot tier 2 duruyor. Siz beni tanıyorsunuz. Oo, Rel yakalandı. Koşuyorum. Hayır. Kötü oldu. Hala okey ki. Burada ben burayı yerim, F atarlar. Burayı yemeyeyim ben. Yemeyeyim yemeyeyim arkadaşlar. Hepsini indiririm ha. Hepsini indiririm. İndireyim mi? Şunu da indirelim. Devam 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 devam. Velon nasıl çaldın ya? Nasıl başarıyorsunuz oğlum böyle şeyleri 10 vuran çarlarınızda? Ama Ghost'u bas, ultiyi bas. Hiçbir şey yapamayacaklar bak. Hiçbir şey. Buraya da bizim Aurelion geliyor. Beni görse gelmez de. Şu an biraz morali bozuldu onun. Geri gider. Ve biraz da hani bu tanki oluyoruz ya mesela. İyi oluyor. Saçma sapan şeyler deneyebiliyoruz o 400 canla. Az değil ha 400 can. Kaçış. Nasıl yedim ya? Nasıl yedim ya? Şimdi hemen bot tier 2'ye gitmem lazım benim arkadaşlar. Ebediğim de var. Şu an alayına gider modundayım. Şu an 5 kişi gelebilirler. Serbest. Ama Zed gelmese daha iyi olabilir ama gelebilir yani. Kızmam. Orianna'cığım Atakan'a yardım ediyorsun. Tier 2 ile bir işin yok senin. Tamam. Bayern Münih kuleye geldi. Hemen vuralım. Tier 2'yi de tek aldı. Bilerek Q basmıyorum. W çok iyi wave temizliyor ya. Kafa kafaya. Ve bakın canımda yaklaşık 800 kaldı yani. Eşya iş yaptı. Verdiği can bak yani daha kendisi değil.
Tabii bitsin istemiyorum. Baron alak öyle bitirek yazıyorum. Bir de çok abanmıyorum. Orada değilim şu an. Farkındasınız.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Skor alınacaksa da alalım tabii.
Takımından biri katledildi.
Nocturne binde.
Takımın bir inhibitörü
Nocturne'un galiba acelesi var. Onları şöyle tutayım ben.
2'de 2.
Okey. Oyun bitmesin dedikten sonra erkekler. Ben kaçar. Ben kaçar arkadaşlar. Biraz orman morman bir şeyler dönelim.
Takımın bir inhibitörü.
İnanılmaz yani. Bu çok hoşuma gitti benim. Ultili ghostlu bir şey yapmak istiyorum. Oyun o kadar uzar mı bilmiyorum. Ulti, ghost, ver coşkuyu yapıp girmek istiyorum aralarına. Dominik de alacağım şimdi. Ayakkabı artı Dominik. Kurtarıyor mu? Kurtarmıyor değil mi? Yapacak bir şey yok. Zaten ayakkabı süs arkadaşlar. Ghost'umuz var. Ultimizin Hexer'ın hızı var. Çok şey değil yani. Lazım değil. Bayern Münih geliyor şimdi. Hata. İlleyi kaç. Kaçıyor. Kaçmamış. Savaşçı.
Bir rakip katledildi. Aman vermiyor. Durdurulamıyorsun.
Çakala bak, kaçacak he. Ben adamı bıraktım. Bırakacaktım bu arada. Ama TP atmaya çalışmak bilmiyorum. Hainlik olarak yorumladım. Hemen karar verdim. Çok uzun sürmedi karar vermem. Dedim olmaz, bunun bedeli olmalı.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şimdi şuradan bir kule daha aldım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İnhibitörü kırmak istemiyorum. Den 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 den. Oh.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Seriye bağladı.
Hop deş. Arkadaşlar daha ne yapsın bu karakter ya? Bitiriyorum ben. Harbi bitiriyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
GG VP. Bunu bir daha çekeceğim ben. Haberiniz olsun. Bu bir daha gelir kanala. Ben bunu çok sevdim çünkü.
Bir sihirbazın bağlantısı koptu.
GG VP.